Evet arkadaşlar, bugün elektrikli airless'lerimizden DP495 modelimizi tanıtacağım size. DP495 modeli diğer 440 ve 450 modellerine göre birazcık daha motor gücü daha yüksek bir makinedir. Bu da demek oluyor ki bazı yoğun epoksiler haricindeki epoksileri uygulayabilir. Yoğun epoksileri de birazcık daha inceltip uygulayabilirsiniz. Bunun haricinde tabii ki inşaat boyalarını da uygulayabilirsiniz ve diğer endüstriyel bazı boyaları da uygulayabilirsiniz. Bugün makinamızda az önce trafonun bir kısmını endüstriyel boyayla boyamıştık zaten. Şimdi diğer tarafını da bu makinamızda boyayıp tanıtacağım. Nasıl kullanılır makine? Sadece elektrik olması yeterli. Bu makineyle de günde 500 minimum 2000 metrekare arasında boya uygulaması yapabilirsiniz arkadaşlar. Makinamız yine aynı şekilde 220 volta bağlanıyor. Burada bir devir daim vanası var görüldüğü gibi. Devir daim vanasından havasını alacağız makinanın. Emiş hortumu şu anda boyanın içerisinde. Havasını bu şekilde çalıştırarak alabiliyoruz. Basıncı da buradan ayarlıyoruz. Şimdi ben makinamızı sıfırdan 1'e getirip çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi az bir piston sesi çıkıyor. Şu anda bakın şu devir daim vanasından görüldüğü gibi kesintisiz şekilde boya geldiği zaman makinamı geri kapatıyorum devir daim vanasına zarar vermek için. Şimdi devir daim vanasını kapattım. Makinanın asıl büyük 15 metrelik hortumuna, yani tabancaya gelen hortuma bağladım. Şu anda çalıştırıyorum tekrar. Basıncın çıkmasını bekliyoruz şu anda. Manometre şu anda çıktı. Basınca verdik makinayı. Şu anda görüldüğü gibi hortum da şu anda. Diğer tarafı boyayacağız şu anda. Ben sizler için şimdi